40 dakika.
Dur.
40'a
Murat abi görüşlerini alayım ilk başta.
Önce Murat abi, evet Sayın Murat.
40'a 3 dakika.
Başladık mı?
Müthiş bir mal bekliyoruz.
Oldu mu dersin kaptanım?
Olmuştur.
Sayın Tuncay abim.
Ancak bu kadar olur.
Tenekede tavuk. Bakacağız şimdi. İnşallah bize bir sürpriz yapmaz. Biraz sonra alacağız bunu. Gereğini göreceğiz. Arkadaşlar hazır bekliyor. Bayağı acıkmışlar.
Abi aklıma bir
Amacımız sadece nefis köreltmek.
Ben de bir şey diyebilir miyim? Biz elimizden geleni yaptık. Her şey tavuğa kalmış.
Doğru.
Bakalım tavuk.
abi tenekede tavuk ortalık doldu lavuk. Ben bilmem.
O da güzeldi.
Ben bilmiyorum.
Amacımız nefis köreltmek arkadaş.
Evet arkadaşlar, Bismillah diyerek açalım. Bismillah diyerek.
Evet arkadaşlar. Tuncay abi.
Tuncay abi bunu sen yaptın yani başarı da senin, rezilliği de senin.
Yok ya.
Hadi bakalım abi.
Arkadaşlar.
Abi ben ha buradan dayanayım ona.
Tenekemizi
Öyle kalsın.
Abi öyle abi ne yapıyorsun?
açıyoruz.
Kuyu mu açacaksın?
Tenekede tavuk bir saniye.
Abi abi hayır hayır hayır.
Abi destek yap, destek yap.
Tavuğu düşerdi.
Destek yukarı kaldıracağız onu Tuncay abi.
Önce hayır hayır, önce kenarını bir boşaltın da arkadaşlar lütfen.
He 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 dur dur Tuncay abi.
Heh.
Dur. Önce bir kenarını boşaltalım.
Ona silersin videodan daha sonra rezillikler, salaklıklarımızı. Şimdi arkadaşlar bence biraz daha pişsin.
Bismillah diyerek arkadaşlar lütfen Bismillah diyerek.
Ben pişman oldum.
<laughs> Kameraya oynuyor şu anda arkadaş. <laughs>
Ben dedim 40 dakika idealdir.
Tamam şu anda 39 dakika oldu.
Tamam iyi rezilliği kurtardık. Tavuk işi boş gibi duruyor
Tuncay abi.
Evet.
sanki.
Bastır.
Tavuğu çeviriyorsunuz.
Tuncay abi ben...
Bir şey yok mu ya?
Bir şey söyleyeyim mi size?
Karton yok mu? Karton.
Aha.
Karton yok mu?
Abi çok basit bir yöntem söyleyeceğim size.
Bir saniye abi.
Bir dakika abi.
Karton.
Abi direkt yatırın onu.
Heh.
Tavuk hala ayakta.
Oha.
Oo.
Oha!
Oo.
Oo, harikaydı.
Tamam abi.
Tam kendi be.
Arkadaşlar görüyorsunuz tavuğumuz
Ancak
Yandı.
çok güzel oldu.
güzel derisi hayır o.
Yanmadı, hayır, kızardı. Kızardı, hayır.
Yok yok, mükemmel.
Bak bak bak.
Baksana nasıl kızardı ya.
Bak bak.
Şuna
Şuraya bak.
Çok iyi be.
baksana.
Müthiş oldu, müthiş.
Demek ki 35 dakika idealdi.
Ya Rabbi.
Evet. Evet.
Ya Rabbi sen günahlarımızı affeyle.
Çok güzel oldu. Ayakta.
Mustafa.
Hala ayakta.
Ah.
Ya Rabbi sen günahlarımızı affeyle.
Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet.
Murti.
Haydi.
Evet, bizim yaptığımız her iş en iyisidir arkadaşlar. Lütfen.
Tealemennehu.
Kıstır.
Abi ben onu tutamam düşürürse.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Düşecek ha. Yemin ederim düşecek.
Allah Allah.
Abi ben
Tepsi, tepsi.
lütfen, lütfen bırak düşerteceğim.
Düşüyor ama.
Amına koyayım gözden düş.
Sıcak değil, sıcak değil.
Haydi.
Ama
Haber çeksene onu.
Ama
Haydi.
Haydi mıstık.
Haydi.
geliyor mu?
Haydi arkadaşlar.
Ha.
Tepsiye.
Ama bu benim hakkım.
Abi ben de
Tavuğu ben korudum.
<laughs>
Vallahi ben tuttum onu.
herkes tuttuğunu mu yiyecek?
ama
Bunu yiyeceksen.
içi pişmemiş gibi duruyor ama.
Yapım anına bakın.
Yok yok pişti.
Oo.
Harbi çok güzel.
Ya tavuğun pişmesinde ne var ya arkadaşlar lütfen ya.
Çok güzel oldu ha. Yemin ediyorum çok güzel oldu.
Abi ben hayatımda yediğim en güzel tavuk da şu anda.
Vallahi mı?
Oo. Öbür tenekeyi de hazırlayın.
Afet ya Rabbi, afet ya Rabbi.
Tamam videoyu kapat.
Ekmek.
O yanda.
İşte bu eller.
Çektin mi?
Tamam kapat Yavuz.